Merhaba. Bugün on altı numaralı diş kronun metal offset kapşon tasarımını yapmak üzere bu videoyu sizler için hazırlıyorum. Ee, ilk önce başlarken müşteriyi seçiyoruz, kliniği seçiyoruz. Klinikte, klinikten sonra hastanın ismini seçiyoruz. Hastanın ismini seçtikten sonra teknisyenin adını seçiyoruz. Daha sonra dişi işaretliyoruz, kronu işaretliyoruz. Burada Exocad bize birçok e, uygulama segmentasyonlarını veriyor. Burada anatomik kron var, anatomik altyapı var, bastırılmış diş var, profesyonel diş var, yer paylaşımı offset. Biz bu oturumda, bu çalışmamızda offset'i kullanacağız. Offset'i kullandıktan sonra bize Exocad soruyor. Hangi materyali kullanmak istiyorsun diye soruyor. Biz bunu metal çalışacağımız için metalde zirkon, e, metal bölümünü işaretliyoruz. Siman boşluğunu, siman boşluğunu tek kron olduğu için oturmasında herhangi bir undercut'ı olmadığı için, herhangi bir zorluk çıkartmayacağı için biz bunun e, siman boşluğunu sıfır virgül sıfır sıfır beş olarak, et kalınlığını da sıfır nokta sıfır virgül dört olarak işaretliyoruz. Bunu sıfır nokta dört olarak işaretlememizdeki sebebimiz şu. E, metal porseleni tepmeye başlamadan önce, porselen yüklemeye başlamadan önce sıfır nokta üç olarak genel kabul görmüş bir kalınlığı vardır. Esneme payları daha uygundur. Bu sıfır nokta dört de bize tesviye payı. Hatta şunu iki puan daha yükseltebiliriz. Separe ve e, tesviye payı olarak bizim için hoş olabilir. Bunu, bu, bunları, bu işaretlemeleri, bu ayarları yaptıktan sonra tamam deyip ilerlemeye geçiyoruz. Bu ilerlememiz şu şekilde oluyor. Exocad bize sakla butonunu veriyor. Sakla butonundan sonra burada design bölümü açılıyor. Design'ı açtığımız zaman bize Exocad bilgisayarımızdan dosyayı Exocad'in içine aktarmamızı istiyor. Bunu daha önce belirlediğimiz yerden, daha önce bunların hepsini e, yerini biliyor olmamız gerekiyor, yoksa ararız. Daha sonra Exocad bize modeli, kronu, çalışacağımız kronu Yegane giriş yolunu tarama veri oryantasyonunu konumlandırmamızı istiyor. Özel görünüm. Bunu ben bu şekilde konumlandırıyorum. Konumlandırdıktan, konum, konumlandırdıktan sonra da Blue Smile açıyorum. Sonra düz çiz, serbest, bunu işaretliyoruz. Ben genellikle bu koleleri belirlemede True Smile'ın verdiği şu gri hattın, gri hattın şu çizginin dış çeperinden bunu çizimi yaparım. Benim alışkanlığım bu şekildedir. Size de bunu tavsiye ederim. Metal tesviyesi aşamasında e, kolelerin yırtılmasını engelliyor. Kolelerde bir de yırtılma tehlikesi ortaya çıkıyor. Bunu engelliyor. Tam böyle sınır hattında bu çizgiyi çiziyoruz. Bazen böyle kaçırabiliyoruz. Kaçırdığımız zaman da düzeltiriz. O problem değil. Exocad'de birçok şeyin kolaylığı var. Bunu daha önce iş akışını siz biliyorsanız işiniz daha rahat ve hızlı yürür. Sizinle çalıştığımız bütün videolarda iş akışını sizlere belirteceğim. Siz de bunları kendi uygulamalarınızda rehber olursa daha hızlı ve güvenli gidersiniz. Sonraki aşamada ne yapacağınızı biliyor olursunuz. Bunları daha evvel mum modelajı yaptığımız için neyin ne olduğunu biliyoruz. Burada panik yapmayın, endişe etmeyin. Burada direksiyon sizin elinizde. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz herhangi bir konu olursa yorumlara yazın. Yorumlarda e, ayrıntılı cevaplar veririm. Bunları kole hattımızı belirledik. Görüyorsunuz. Hiç böyle şu şekilde girinti çıkıntı yok. Olmayacak. Yani şu şekilde girinti çıkıntı Exocad kabul et, e, Exocad değil, Kron kabul etmez. Şu olmayacak. Şuradaki bu True Smile'in verdiği gri, gri çizginin tam dış kenar çeperinde bu çizgiyi çizersek kronumuz sağlıklı olur. Bunu ben size göstermek için bu şekilde yaptım. Şimdi bunları toplayayım. Sonra ilerleme sekmesine geçeceğim. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlar bölümüne yazın. Yorumlar bölümünden sizinle Sizin istekleriniz doğrultusunda hareket edelim. Sonra ikinci aşamaya geldik. Kron diplerini belirlemeye. Mesleki tecrübemle bu konuyu size aktarıyorum. Şuradaki bu gördüğünüz hat, şurası bizim seçenekler bölümünde, diş seçme bölümündeki bizim kendi belirlediğimiz iç boşluk sıfır virgül sıfır sıfır beş burası. Burası şu kole hizasından şuraya olan bölüm sıfır. Yani şurası sıfır nokta sıfır sıfır beş, şurası sıfır. Bunun e, kurunu bir şekilde biz bunu oturttururuz. Oturtturduktan sonra fakat buralar dar bölge olduğu için tüberkülden alacağı herhangi bir darbede buralar porseleni çatlatma ve kırılma meydana geliyor. Bunları kesinlikle bu şekilde bırakmayın. Bıraktığınız zaman bakın burada sıfır, şurada sıfır sıfır nokta beş, şurası sıfır geliyor ve içeriden bu sürtünerek giriyor. Nereye sürtünerek geçiyor? Şurayı görüyor musunuz? Şu mouse'un ucunu. Şu bölüm, şu bölüm sürtüne sürtüne kazınarak gir-, giriyor. Ne oluyor? Biz buna, e, et kalınlığı ne verdik? dört nokta beş mi? Tam şu anda hatırlamıyorum ama bakalım buraya. dört nokta beş verdik. Bunu sıfırlayın. Bu bölgeyi sıfırlayın. Buranın kalınlığı neyse, buranın da kalınlığı aynı olursa, şey, iç boşluğu aynı olursa bu kronun kolelerden çatlama veya kırılma olasılığını ortadan kaldırır. Burası, şurası sıfır olacak. Daha ileriki çalışmalarımızda, videolarımızda şunları size anlatacağım. Bunların ne işe yaradığını, e, bunların ayarlarını nasıl düzenleyeceğimizi bunları anlatacağım. Ama bu tek kronda çok böyle bunlara girmeye gerek yok. Bunu böyle sıfırladık. Sıfırladıktan sonra ikinci aşamaya geliyoruz. Burada bize yaka yüksekliği lingual band bu veriyor. Bu yaka yüksekliği şu. Kenarı görüyor musunuz? Bu kenarın şuraya kadar yükselmesi. Bundan on on beş yıl önce şey vardı. Heh, burayı gördük. Burayı görüyoruz. Ee, arme dediğimiz estetik çalışmalar vardı. Armelerde bunları çok kullanıyorduk. Fakat o devir porselen kron uygulamaları yoktu. Porselen olmadığı için e, şuraların amacı şey, kron sökücüyü şuradan taktığı zaman hekim, görüyor musunuz? Şuraya taktığı zaman bunu seviyesini düşürebiliriz. Seviyesini düşürelim. Bakın.
Gördünüz mü? Seviyesi düştü. Şu açıklığı bahsediyor. Lingual band yaka açıklığı diyor. Yaka açıklığındaki kastettiği şu kronla şuradaki açıklık bahsediyor. Bunu artık bu devirde kullanılmıyor. Bu kullanılmadığı için de çok böyle bir ehemmiyeti, önemi yok. Bunu düşürebiliriz şurayı. Eskiden arma, heh, bu şekilde bir yükselti vardı. E, çok eskiden. Ama şimdi artık kullanmıyoruz. Bunun faydası şu. Bu kron yarın öbür gün bir hastada bir problem çıkarttı. Şeyi görecek. Dişi görme, e, kron, kesik dişe ulaşmak istiyor. Kron sökücüyü buradan takar. Darbeyi vura vura bu kronu buradan çıkartır. Ama artık e, son yeni nesil bunlar kullanılmadığı için artık bunlara ihtiyaç duymuyoruz. Burada ilerliyoruz. Burada ilerledikten sonra karşımıza serbest biçimlendirme modu çıkıyor. Bu serbest biçimlendirme modunda serbest biçimlendirme modunda e, bir eksiltme, ekle ve çıkart bölümü var. Pürüzsüzleştirme modu, modülü var. Adapte et modülü var. Bunları ileriki videolarımızda, ileriki e, tasarımlarımızda tek tek detayları ve ayrıntılarıyla göstereceğim. Şu anda bu tek kron için bunları yapmanın bir anlamı yok ama kısa bir size bilgi, fikir olsun diye şöyle bir göstermek istiyorum. Ekle ve çıkart. Ekle de şu şekilde ekliyorum. Görmeniz için abartarak yapıyorum şimdi. Bu ekleme yapıyor. Şu sekme. Ekle, çıkart. Artı ve eksi. Bunların e, pratik kullanımlarını falan sizlere göstereceğim. Gördünüz mü? Bu ekle ve çıkartla bu yapılıyor. Sonra pürüzsüzleştir moduyla şu silebiliyoruz, yok edebiliyoruz, düzleştirebiliyoruz. Sonra burada adapte et bölümü var. Bu adapte et bölümünde tüberkül ilişkisi, sonra ara gövdeli bir işler olduğu zaman bu ara gövdelerin bazal e, kretin üstünde gösteriyor. E, kretin üstünde konumlandırmamıza yarayacak sekmesi var burada. Bunları da ileriki aşamalarda tek tek göstereceğim. Anatomik kronlarda, e, anatomik serbest biçimlendirme bölümünde de diş uçları diye bir bölümümüz var. Diş uçlarını böyle şu şekilde kullanabiliyoruz. Bu ister diş uçları olsun, herhangi bir bölümün bölümü olsun. Bunlar bizim çok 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 işler, işimize yarıyor. Görüyor musunuz?
Ben abartarak yapıyorum. Size bu sekmelerin ne işe yaradığını göstermek için. Sonra geri alıyoruz. Öteki sekmeye geçeceğim şimdi. Geldim. Sonra diş kısımları. Buradan şu diş kısımları bölümü de gördünüz mü? Bunlar şimdi abartarak yap, yapıyorum fakat bunlar bazı tasarımlarda, bazı kron köprülerde müthiş işimize yarıyor. Çok böyle can kurtarıcı oluyor. Bunu da geri alıyorum. Bunu da geri alıyorum. Tabii bunları normal profesyonel işlerde bunları böyle kullanmıyoruz. Bunu görüyor musunuz? Bunda da şöyle bir sekmemiz var. Şu bütün diş. İstediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Abartıyorum şimdi. Gördünüz mü? Bunda da bu. Bunu da geri alıyoruz. Geri alıyoruz, geri alıyoruz. Geldik. Sonra çıkıntı sırt. Bunu ben genellikle bu şekilde kullanıyorum. Çeşitli şekillerde kullanabilirsiniz. Şu çıkıntı ve sırt sekmesi. Daha sonra kapanışla ilgili olan, kapanışı olan işlerde şunu kullanıyoruz. Doruk uçların kilitle diyor. Ee, örneğin bir işlem yapıyorsun. Bu işlemde şurayı kilitle diyorsun. Bu nokta burası. Neyse geri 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 alıyorum. Aldım. Daha sonra ilerliyoruz. Artık tasarım. Tek üye metal kapşon, offset kapşon tasarımı bitti. Daha sonraki videolarda daha ayrıntılı, daha detaylı kron çalışmalarımız olacak. Burada neler çalışacağız? E, metal offset, anatomik altyapı, anatomik altyapı özellikle vurguluyorum. Anatomik altyapı. Daha sonra anatomik kronlar, monolitik kronlar çalışacağız. Daha ileriki e, tasarımlarımızda da çalışmalarımızda da abutmentlı Toronto alonforlar çalışacağız. Yine daha ileriki aşamalarda da çalışmalarımızda da I-bar tasarımlar yapacağız. Şimdilik bu kadar. Bir sorunuz, merak ettiğiniz herhangi bir konu olur veya şunu da çeker misiniz diyeceğiniz bir şey, bir konu olursa yorumlar bölümüne yazarsınız. Ben buna göre çalışmayı düzenlerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.